Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar Minecraft'ta benim daha önceden hiç yapmadığım bir şey. Yani böyle çoğu YouTube'da gezerken falan görüyorum, böyle Survivor çekiyorlar. Ben de onu çekeceğim. Bu ilk bölüm. İlk bölümde şöyle bir bonus sandık aldım dünyayı oluştururken. O zaman direkt şunu şöyle kırıp her şeyi alayım. Teker teker hiç uğraşmayayım. Ne de olsa bonus sandıktaki çoğu şey belki lazım olmayacak ama ilerleyen zamanlarda bence lazım olabilecek şeyler olabilir. Mesela kaktüsten ne yapabilirim? Boya elde edebilirim. Veya kendimi korumak için bir şeyler yapabilirim ama ben öyle bir şey yapmayacağım. Direkt ilk başta ev yapacağım. Hadi. Ben huş ağacından ev yapacağım. Arkadaşlar acaba üstünden kırsam ne olur? Evet, koş hadi. Hop. Eğer üstten, üstten kırabilirsem öyle kırmayı deneyeceğim. Arkadaşlar böyle bence bunu herkes biliyordur ama yine de şöyle göstereyim. Eğer dokunursanız baltayla so soyulmuş ağaç, yani kütüğü elde edersiniz. Ben şunları hepsini tahtaya e, dönüştüreyim. Bir tane crafting table, yani çalışma masası, birazcık sopa. Tamam. Eğer hala güzel, evet otuz dört tane şey var. Ben bunlarla bir ev yaparım. Aa, köy. Güzel. Köy buldum. Şimdi oradaki her, her şeyi sömüreyim de. Belki ilk başta köyde de yaşayabilirim. Envanteri birazcık düzenleyeceğim çünkü çok karışık. Bak mesela bir şey geldi de güzel olur mu acaba? Ben şimdi onu da düşünüyorum.
Bütün evi farklı odunlardan falan yapayım. Arkadaşlar burada bu video diğer on iki dakikalık falan yaptığım videolara göre daha uzun olacak. Aklıma gelen şey on altı dakika falan yapmak istiyorum. Artık videoları daha uzun yapmaya çalışacağım. Umarım da yapabilirim. Aa, ne oldu ya? Niye hemen büyüdü? Bilenler varsa yorumları yazsın. Arkadaşlar bunu ben söyledim mi hatırlamıyorum. Genellikle bu, bunu hiç hatırlamıyorum. Çoğu videomda hatırlamıyorum. Ee, ben Yıldırım Kardeşler'den Eken. Zaten Yıldırım Kardeşler'den çoğunlukla ben video çekiyorum. Bunu da söyleyeyim. Aa, kapıyı su ağaçtan yapabilirim. Bundan yapabilirim. Güzel. Ben hiç tahta kılıç falan yapmak istemiyorum. Direkt şey <coughs> yapmak istiyorum. Taş kılıç. Aha da burada taşlar var. on altı tane taş alsam bana yeter. Hadi. sekiz tane kaldı. Niye on altı derseniz bir tane fırın, bir de ee, neydi? Heh, kılıç, balta ve şey için tam olarak o kadar gerekiyor. Kazma için tam olarak o kadar gerekiyor da. Bu köy değilmiş ki. Bir tane ev var. Ama belki üstlerde de ev vardır. Uuu, bunu alabilirsem hemen alacağım. Evet, aldım. Güzel. Mesela alsam mı? Tabii ki de. Arkadaşlar bu yatak yapmay- yapmayacağım çünkü direkt yani köyde yatak bulurum. Tabii burası bir köy ise. Aa, kemiğim olsaydı bunu evcilleştirirdim. Kemiğim yok. Sanırım. Yok. Evet, yok.
Olsa ben bunu çoktan evcilleştirmiştim. Ama bazen hiç evcilleşmiyorlar. Arkadaşlar böyle şuradaki şey duygular ama duygularımı hiç yok yani ben bulamadım. Geldim ona ama hiç yoktu. Bunlara ne oluyor ya, anında büyüyorlar. Nedenini gerçekten biliyorsanız söyleyin, merak ediyorum ben de. Aa, arkadaşlar bakın yine aynısı oldu. Acaba hata falan mı oldu diye düşünüyorum. Benim farklı dünyalarımda da ben hep köy buluyorum ve köy gayet iyi bir şey oluyor. Bir tanesinden zarar gelmez. Ben daha burada hiç toplamayacağım. Evet, burası bir köymüş. Bir de daha yedi dakika falan olmuş. Ha, yatak gördüm ben onda. Ama ilk başta şu minik eve bakmak istiyorum. Evet, burada yatak var. Meşale de var. Orada sarı yatak görmüştüm. Buraya da genellikle chest oluyor, sandık. O zümrüt, kitap, elma, patates, ağaç. Çiçekleri almayacağım ama tabii ki de sandıktan zarar gelmeyeceği için sandığı alacağım sadece. Arkadaşlar çiçeği de aldım. Şuraya ekerim ben de. <clears throat> Daha patates falan almayacağım. Hehe. Çanlar çok güzel. Bu nereye gidiyor? Ha. Bakalım bir şeyler takas edebilecek miyim ben bu köylülerle? İlk bölümde eğer güzel bir ev bulursam burada yaşayacağım. Çoğunlukla yani ben öyle düşünüyorum. Ben bunu bilmiyordum. Bu ne? Ne yapacağım? Bilenler lütfen yorum yazsın. Ben bu sürümde çok fazla bilmiyorum bunlarla ne yapacağımı. Acaba geri mi döndürüyor ne bileyim. Iron'dan, demirden bir tane şey yaptım. Diyelim arkadaşlar. Onu semi yapıyor. Yine iron mı yapıyor? Yani demir mi yapıyor? Merak ettim.
Ama siz çok meylediniz. Gelin de sizi keseyim. Bunları niye tutuyorsun derseniz arkadaşlar, belki bunlar kırılır ve benim elimde hiç şey olmazsa, tabii taşı olmazsa ve bulamazsam onlarla idare edeceğim mecburen. Ben öyle çöp diye falan atmayacağım. Belki ileride çok işime yarayabilir. Ne de olsa o aletin de hem i, i, hani ismini tam anlamadım. Şu bunun neymiş? Nalbant masası. Değil mi? Doğru mu okudum acaba? Onu da merak ediyorum. Ben buradan nasıl çıkacağım? Kapı, he, kapısı varmış. Zaten burada golem var. Bizi korur şimdilik. Direkt ben de şeye geçtim arkadaşlar. O beni korur, şu beni korur. Aslında golemi öldürüp şey de alabilirim. Demir. Ama ya golem beni öldürürse? Denemekte fayda var deyip öldürsem mi? Evet. Köy... Bu neydi? Köye. Ben nereden bileyim ki o bana tek atacak. Aa, şurada creeper var. Patla. Şurada zombiler var. Ben oyunun bir parlaklığını açayım. Daha rahat görün. Normalde hiç böyle bir şey yapmam arkadaşlar. Ne de olsa şarjı falan biter diye yapmam. Aha. Şunun şeyini alsam süper olur. Teker teker vur. Teker teker gelin ya. Hepsi birden. O yay çıkmamış. Ama envanterim de çok doldu. O ne? Arkadaşlar şunu görüyor musunuz?
Ne yaptınız siz? elli elli beş tane. Abartıyorum arkadaşlar, dört tane vardı. Ben gidiyorum, yiyeceğim bir. Bunlar çok fazla. Tabi öldürürüm de. Enderman falan çıksa ben öldüremem. Direkt su olur yani. Ee, ölürüm. Enderman falan çıkmadan direkt ben yataklara gideyim. Geç şuraya. Kapı diye ben bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Kapı o neymiş? Koş oraya. Ay şey yok burada. Yatak. Nerede yatak var? Üstte. Var mıdır? Umarım vardır. İlk bölümden ölmek istemiyorum demek isterdim. Ama öldüm. Sabah kadar böyle beklesem mi? Yani şu tarafta şu olacaktı. Ben bir su killeri falan alayım da. İleride işime yarar. Evet, envanterimde yer yok. Neler lazım değil. Pancar tohumu, tohum. <clears throat> Pancar tohumundan bir şey yapmam. Kaktüsten de bir şey yapmam. Pancar tohumu hayır. Hayır hayır istemiyorum ben bunları. Ha, bunu istiyorum. Kil istiyorum. Killeri almışım değil mi? Evet almışım. Bir yatamadık ya. Şurada köylü var. Tamam, demek ki burada yatak var. Pişt, kalk. Sabah oldu. Hı yapma. Hmm, havuç. Şimdi örümcek falan gelsin de bir creeper. Aman patlatıyorsan patlat artık. Barutla bir işim yok. Aslında T N T yapıp köyü patlatabilirim. Ay sen küçücük boyu var diyeceğim de küçücük boyu olsa daha korkunç olurdu bu.
Acaba ben bunu ikinci elime alabiliyor muyum? Yokmuş öyle bir şey. Artık şuna da ikinci ele meşale almaya getirin. Getirin. Ya bende sıkıntı var ya da yapmamışlar. Iı. Takas edeyim mi? Tabii ki de. Açım ben, açım. on beş dakika olmuş. İlk bölüm biraz garip oldu ama şöyle güzel bir yer arayacağım. Tabii ilk şunu keseyim. Git be. Hadi bay bay. Ben bunu uğraşamam. Şimdi boğulmuşlar bana dalacak, öleceğim. İdam yok. Bundan kurtuluş yok arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Bu ses neydi ya? Bu çok güzel bir alan alana geldim. Arkadaşlar Minecraft'ta böyle suya girdiğimde benim tek bir, bir şeyden korkuyorum, boğulmuş. Boğulmuşlardan. Çünkü onlar yani nereden baksan güçlüler. Hem de bayağı bir. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bay bay.